İsmim Yunus Özay Er, İYİ Parti Düzce İl Başkanıyım. 1979 Düzce doğumluyum. İlk öğrenimimizi Düzce'de yaptıktan sonra babamın da mesleği icabı Anadolu'nun çeşitli vilayetlerinde devam eden öğretim hayatımızı Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun olup İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirip akabinde işletme finansmanı yüksek lisans eğitimi aldım. Marmara Üniversitesi Avrupa Topluluğu Enstitüsü'nde Avrupa Birliği Hukuku üzerine yüksek lisansımı tamamladım. Yine aynı enstitüde Avrupa Birliği üzerine doktora eğitimi aldım. Çok genç yaşlardan itibaren ticaret hayatında çeşitli sektörlerde yönetici ve işveren olarak çalışma fırsatı buldum. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Teşkilatın kurulduğu andan itibaren de İYİ Parti Düzce Teşkilatı'nda teşkilat başkanlığı yaparak arkadaşlarımızla beraber Düzce siyasetine ve Düzce yönetimine katkı sunmaya çalışan bir ekibin başında yer alıyorum. Parti olarak Düzce'de istikrarlı bir çalışma perspektifiyle siyaseti ciddi bir çerçevede, siyasetin ciddi bir iş olduğunu unutmadan topluma katkı sağlamaya çalışan bir perspektifle yapmaya çalışıyoruz. Biraz farklı bir siyasi çizgi yakalamaya çalıştık. Bunda bir manada da başarılı olduğumuzu düşünüyorum ben. Muhalefet partisi olarak sadece mevcut sistemi eleştiren bir parti olmaktan ziyade sisteme katkı sağlamaya çalışan, toplumun ihtiyaçlarını mevcut kanalların dışında başka kanalları da devreye sokarak karşılama gayretinde olan, projeler üreten ve daha çok sokakta siyaset yapmaya çalışan bir çizgi yakalamaya çalıştık arkadaşlarımızla beraber. Başladığımız günden beri de bu böyle. Önemli katkılarda da bulunduk. Düzce özellikle toplumsal hayatına, ekonomik hayatına katkıda bulunmaya da devam edeceğiz. Ben arkadaşlarımla beraber İYİ Parti Düzce Teşkilatı olarak Düzce siyasetine farklı bir hava kattığımıza inanıyorum. Bunda tabii diğer partilerin de katkısı var. Onları da göz ardı edemeyiz. Siyasetin belli bir, en azından il teşkilatları bazında geçmişe nazaran daha iyi bir seviyede, daha karşılıklı anlayış çerçevesinde belli bir üslup bütünlüğü, nezaket çerçevesinde yapılmasına katkı sağladığımızı düşünüyorum. İnşallah bu yakalamaya çalıştığımız hava Düzce siyasetini ve Düzce toplumuna vermeye çalıştığımız katkının da bizi başarıya taşıyacağına çok inanıyorum ben. Düzce'nin en önemli sorunu siyasi irade sorunudur. Ben diğer katılımcıların da röportajlarını dinledim elimden geldiği kadarıyla. Kimisi hava kirliliği, kimisi trafik, kimisi ekonomik problemlerden bahsediyor. Bunlar problemdir, doğru. Ama bunlar çözülemeyecek problemler değildir. Bu problemlerin yıllardır istikrarlı ve kalıcı bir şekilde Düzce'nin siyasi problemi olmasının sebebi siyasi iradenin karar alma noktasında yaşadığı handikaplardır. Düzce'deki en önemli problem siyasi irade problemi. Siyasi iradenin gerek planlama, gerek pratik, gerek de aldığı kararı sonuçlandırma noktasında yıllardır bir türlü Aşılamayan bir verimsizlik problemi var. Siyasi iradenin kararlı politik düşüncelerden, politik fayda ve çıkar anlayışından uzak adımlar atması halinde ben hava kirliliği başta olmak üzere birçok problemin Düzce'de rahatlıkla çözülebileceğine inanıyorum. Fakat ne yazık ki siyasi irade çok uzun yıllardır objektif kararlar almaktan ziyade, politik uzun vadeli kararlar almaktan ziyade kısa vadeli ve popülist kararlar peşinde koştuğu için biz bu problemlerle boğuşup duruyoruz. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bizim en önemli hedefimiz Düzce'yi popülist söylemlerden kurtarıp uzun vadeli planlamalarla liyakat esaslı bir ekip oluşturarak bu işin bir takım oyunu olduğunu, ekiple beraber kalıcı sorunlara kalıcı planlamalarla çözüm bulunacağını düşünerek bunu uygulamaya geçirmek. Eğer bunu başarabilirsek Düzce'nin ben çözülmeyecek problem olduğunu düşünmüyorum. Düzce'nin en güzel tarafı kültürel çeşitliliği. Kültürel çeşitlilik, kimisi buna mozaik olarak isim buluyor. Ben en büyük zenginliğimizin bu kültürel çeşitlilik olduğunu düşünüyorum. Düzce diğer birçok vilayetin aksine yıllardır bu kültürel çeşitliliğin zenginliğini kullanabilmiş bir ildir. İnsanlar burada rahat, özgür bir biçimde kültürlerini, kimliklerini yaşayabiliyorlar. En büyük zenginliğimiz bu. Fakat bunu daha iyi kullanabilir miyiz? Çok daha iyi kullanabiliriz. Bu kültürel zenginliğimizi turizm alanında, örneğin gastronomi alanında, dernek faaliyetleri alanında geliştirebilirsek Düzce'nin çok önemli bir cazibe merkezi olabileceğini düşünüyorum. Doğası daha güzel iller var mıdır Türkiye'de? Tabii ki vardır. Lojistik olarak daha avantajlı iller var mıdır? Tabii ki vardır. Ama bu kadar farklı etnik ve kültürel yapıyı, bu kadar güzel bir coğrafyada taşıyan ben başka il bilmiyorum Türkiye'de. Ama bunu değerlendirebilmek lazım. Bunu değerlendirebilmenin yolu da tekrar aynı noktaya dönüyorum. Siyasi iradenin kararlı olması, siyasi iradenin objektif olması ve uzun vadeli planlar yapabilmesine dayanıyor. İnşallah bunu da biz başaracağız.